Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Roder'in sim kartlı çocuk saati ile Wiky Watch 4G sim kartlı çocuk saatinin karşılaştırmasını yapacağız. Bu iki saat birbirine çok benziyor. Fiyat aralığı da birbirine çok yakın. Roder 200 lira civarında daha pahalı diyebilirim size. Roder'in modelini yakından göstereyim. TD31 Kids Smart Watch, Wiky Watch 4G. Özelliklerine baktığımız zaman neler var? Hemen onlara geçelim. Evet arkadaşlar, ikisinde de pembe ve mavi rengi mevcut. Özelliklerini karşılaştırdığımız zaman aşağı yukarı hepsi aynı. Biraz daha yakından göstereyim. Saatleri incelemeden önce şarj kablolarını göstereyim. İkisi de aynı. Sadece Roder'in şarj kablosu 10 santim civarında daha fazla uzun. Şimdi saatlerimizi inceleyelim. Saatlerin ikisi de C-Tracker uygulaması ile çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor. Ekran kalitesi olarak Roder biraz daha kaliteli. Zaten siz de görüyorsunuzdur. Saatlerin ikisinde de görüntülü konuşma var. İkisinde de galeri var. Eğitim, erken eğitim, ikisine de tıklayalım. Program ve matematik. İkisinde kamerasını açalım. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı görüntü kaliteleri de birbirine benziyor.
Şimdi ayarlara girelim. Burada birazcık farklılık var. İkisini de modeme bağlayabiliyorsunuz. Yine buradan da saatimizin internetini açabiliyorsunuz. Modeme bağlamak için de hemen yapalım. Bu şekilde buradan istediğiniz modemi tıkladıktan sonra şifreyi girip bağlantı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor. Şimdi ikisinin de kapanış ve açılışına bakalım. İkisini de kapatmak için ayarlara girmemiz gerekiyor. Evet.
Wiki, Wiki, Wiky Watch.
Roder'in kapanış sesi yok. İkisini de açalım şimdi.
Wiki, Wiki, Wiky Watch.
Yani arada bir saniye, 2 saniye gibi bir süre var. Kalınlıklarını göstereyim. Bu şekilde ikisinde de sos, burada açma tuşu aynı.
İkisinde de el feneri var. İkisinin hoparlörü de burada. Şöyle göstereyim. Sim kart girişleri de aynı tarafta. Bu arada Roder tam 4 yıllık. Wiky Watch daha bir haftalık arkadaşlar. Ne kadar kaliteli olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Yani 4 yıl kullandıktan sonra da herhangi bir kordonunda yıpranma ve benzeri yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.